Gözlerim duymazsam senden hediye. Seve seve.
Daha gece başlamadan erken saatlerde Cem Yılmaz teşrif ediyor. Her zamanki gibi siyah ceket, siyah tişört, siyah pantolon giymiş. Son aylarda uzattığı saçlarını da jöleyle yatırmış. Kirli sakal sevdasını zaten kendisini tanıdığımız günden beri biliyoruz.
Cem Bey, kısa bir detay. Cem Bey. Cem Bey.
Cem Yılmaz'la birlikte biz de giriyoruz içeri. Görüldüğü gibi sinema severler büyük ilgi gösteriyorlar İstanbul Film Festivali'ne.
Abi hızlı geldi adam. Görmedik ki. Adamın beyefendi ileride.
Cem Yılmaz ödül vermek için geldiği gecede sahneye çıkar çıkmaz herkesi güldüren bir konuşma yapıyordu.
Her zaman sinemacı dostlarla, büyüklerle bir araya geldiğimde çok heyecanlanıyorum. Benim sinema yaparken çok fazla emek harcamadığımı düşünenler var. Doğru. Çünkü emek harcanmaz. Sevgili bu yabancı misafirlerimiz olduğu için çevrilmesi gereken şeyler var. Sinemacının, sinema severin ödüllerle onur edilmesi onun için bir gazdır. Sinemacının gazı da yalnızca ödüllerdir. Takdirdir, sinema sevgisidir, sinema aşkıdır. Öyle değil mi arkadaşlar? Burada yabancı misafirler için gazı motivation olarak çevirmek istiyorum. The gas is motivation. Bir sürprizim daha var, bir sürprizim daha var. <laughs> Eğer hani onu bekleyeceksek Emek Sineması'nı satın aldım.
Oh!
İşte keşke, keşke, keşke böyle olsaydı yani. Keşke böyle olsaydı. Ama alacaktım tam, söylediler ki uyardılar beni. Meğer emek bizimmiş zaten.
Bizim tabii.
Eyvallah, sağ olun.
Derken Yılmaz Erdoğan'ın yanındayız. Yazıp yönettiği, aynı zamanda oynadığı Kelebeğin Rüyası filmi ödül alamadığı için sanki biraz buruk.
Peki siz ödül bekliyor muydunuz?
Yok, biz buraya gezmeye gelmiştik.
<laughs> Yok,
Ama Onur'la konuştum. Belki bir tanesini verecek böyle ara ara. Dur bakalım.
Her aday gibi Yılmaz Erdoğan da ödül almayı bekliyormuş ancak gelin görün ki geceden eli boş dönüyordu Yılmaz Bey ve Kelebeğin Rüyası.
Güzel şeyler yapıldıkça hepsini desteklerim. Kimin yaptığı hiç önemli değil.
Yılmaz Erdoğan'dan sonra eşi Belçim Bilgin Erdoğan'a aynı soruyu soruyoruz. Filmin bazı sahnelerinde 16-17 yaşlarındaki bir genç kızı canlandıran Belçim Hanım birçok kişiden olumsuz yorum almıştı. Anladığımız kadarıyla Belçim Hanım da kendi performansını çok beğenmemiş.
Ödül alamadınız onunla ilgili.
Yani ödül alanlar.
Ben zaten benim filmdeki performansımla ilgili öyle bir şey düşünmüyordum. Bana çok büyük bir sürpriz olurdu olsaydı. Ama o açıdan Kıvanç ve Mert, ama gördüğünüz bütün filmler çok değerli. Hepsinde acayip performanslar var. Daha izleyemedim bir kısmını tabii. Ama adil, onlar jürinin içi rahat olduktan sonra her şey yolunda.
Belçim Hanım eşi Yılmaz Erdoğan kadar üzülmemiş belli ki ödül alamadıklarına.
Önden hızlı gitti çünkü yarın sabah çok erken kalkması gerekiyor. Ben partiye devam edeceğim, o oraya gitti.
Geçelim gecenin sunucusu Mert Fırat'ın yanına. Oyuncunun son bir yıldaki yükselişi göz dolduruyor. Hem rol aldığı dizide hem de beyaz perdedeki oyunculuk serüvenine gün geçtikçe daha fazla kişiye ulaşarak devam ediyor Mert Fırat. Rol aldığı Kelebeğin Rüyası filmi az önce de söylediğimiz gibi ödül alamadığı için konuyu oynadığı diziye getirelim. Malum Türkiye'nin en çok konuştuğu oyunculardan olan Beren Saat'le iki sevgiliyi canlandırıyor dizide. Haliyle ikilinin birlikte oynadıkları samimi sahnelerde çok ses getiriyor.
Belki Cemre tanısaydı.
Yağmur. Beni yalnız bırakır mısın?
O sahneler çekilirken iyi de gelin görün ki Beren Saat'in sevgilisi Kenan Doğulu kıskançlıktan çıldırıyormuş. Hatırlarsınız Beren Saat'i çok kıskandığını ve dizideki samimi sahneleri izleyemediğini geçtiğimiz hafta itiraf etmişti Kenan Doğulu. Haliyle de tüm gözler dizinin baş kahramanı Mert Fırat'taydı.
Yani o görüntülerle ilgili, siz görüntülerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Hı hı. Görüntülerle ilgili ne söyleyeyim? O bizim işimizin bir parçası. Aslında hani biz iki sevgiliyi oynuyoruz şimdi. İki sevgilinin de yaşadığı aynı ne bileyim birlikte yemek yaptığımız bir sahne var. O sahne konuşulmuyor mesela. <laughs> Hani ister istemez öbür sahne konuşuluyor, öbür sahneler konuşuluyor. Bu bizim toplumumuzun ister istemez bir şeyi galiba, tabusu.
Anlaşılan o ki Kenan Doğulu'nun Beren Saat'i kıskanması Mert Fırat'ın hoşuna gidiyor. İnanmıyorsanız Mert Fırat'a kulak verin.
Kenan Bey de zaten Beren Hanım'ı kıskandığını söylemiş.
Ne güzel, ne güzel yani doğrudur.
Sahnelerden.
Ne güzel, ne güzel yani doğrudur.
Sahnelerden.
Yani bilemiyorum, dediğim gibi hani bunun ön plana çıkması beni biraz rahatsız ediyor tabii ki. Yani demek istediğim o sahnelerin ön plana çıkması. Halbuki her sahne bizim için aynı değerde.